İyi akşamlar, iyi bayramlar diliyoruz sevgili seyircilerimiz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız, meclisimizin kuruluşunun yüzüncü yılı kutlu olsun bir kez daha. Bu yıl koronavirüs salgını dolayısıyla evlerimizde kutluyoruz. Bayram coşkusunu evlerimizden paylaşıyoruz. Birbirinden yaratıcı, renkli etkinliklerle online platformlardan da birbirimize erişmeye devam ediyoruz. Ve sevgili seyircilerimiz, bu özel günde, bu anlamlı günde çok değerli iki konuğumuz var. Dünyaca ünlü piyanistimiz, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası solisti ve devlet sanatçısı sevgili Gülsin Onay ve veliahtım dediği küçük yaşta dünya çapındaki başarılarıyla bizi gururlandıran sevgili İlyun Bürkev evlerinden katılıyorlar bu akşam gece gündüze. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bayramımız kutlu olsun. Önce duygularınızı almak istiyorum. Ee, İlyun'a verelim mi önce sözü Gülsin Hanım? Bugün onun günü.
Tabii. Mutlaka, evet, onunla başlayalım.
İlyun, ne hissediyorsun? yirmi üç Nisan bugün, bu özel günde, bu özel bayramda neler söylemek istiyorsun? Seninle başlayalım.
Bu bayram çok özel ve çok güzel bir bayram. Çünkü çocuklar bu bayramda özgür, tüm yaratıcılıklarını sergiliyor. Çok güzel, çok hoş bir bayram.
Hmm.
Ve bence bildiğiniz üzere bu pandemi döneminde, bu zor zamanlarda biz e, yarının büyükleri olan biz çocuklar ve tüm büyüklerin kalbinde minik bir saklı olan büyüklerimiz ile el ele verip, kalp kalbe verip bence çok daha güzel sağlık, barış ve mutluluk getirecek bir dünya yaratacağımıza inanıyorum.
Ne kadar güzel sözlerle başladık. Eğer siz bunu söylerseniz ve buna inanırsanız zaten bize düşen sizi izlemek olacak. Ben böyle bir günde bunun altını çizeyim. Bundan sonra hepimizin misyonu yetişkinler olarak sizin gösterdiğiniz yoldan gitmek olacak. Ben artık kabul ediyorum. Bu arada bir cumhuriyet çocuğu, bir cumhuriyet kadını olarak, dünyaca ünlü bir sanatçımız olarak gerçekten bugün sizlerle birlikte olmayı ben çok önemsiyorum. Çünkü öyle bir yol açtınız ki işte öğrenciniz, veliahtım dediğiniz İlyun'la birlikte bugün yirmi üç Nisan'ı, yüzüncü yıl dönümünü konuşuyoruz. Siz neler hissediyorsunuz sevgili Gülsin Onay?
Ben de çok duygusal bir gün yaşıyorum gerçekten.
Hmm.
Hem bu muhteşem yetenek İlyun e, benim hayatıma gerçekten bir ışık gibi geldi. E, o kadar e, seviyorum onu, hem çalışmayı hem e, sohbet etmeyi. Çok aklı başında olgun. Şimdiki çocuklar harika diyoruz ama <laughs> gerçekten inanılmaz bir e, olgunluğu var İlyun. Yani hem müzikal olarak çok beğeniyorum. Pianosu çok iyi, e, bestesi de çok iyi.
<laughs> Evet.
Aynı zamanda e, entelektüel olarak da çok e, kısa zamanda gelişmiş, on bir yaşında bir e, büyük müzisyen olgunluğuna e, kavuşmuş.
Hmm.
Onun için gerçekten çok e, mutluyum. Onun e, nezdinde bütün harika e, ve yetenekli ve e, pırlanta gençlerimizi kutluyorum. Çocuklarımızın bayramını kutluyorum.
Evet.
E, bundan sonra da nice yirmi üç Nisanlar'da sağlıkla buluşmayı diliyorum.
Evet, e, dileğimiz bu. Nice nice yıllar ve üstelik e, hep beraber ellerimizde bayraklarımızla sokakta kutlayacağımız, yan yana e, olacağımız, atamızı ziyarete gidebileceğimiz e, bayramları da tabii ki e, özlüyoruz ve e, arzu ediyoruz. Bu arada e, İlyun'la buluşmanız e, gerçekten çok özel diye düşünüyorum. Çünkü aslında ben bugün iki harika çocukla sohbet ediyorum. Sizin de Gülsin Hanım yolculuğunuz üstün yetenekli bir çocuk olarak başladı ve dünyada sayılı icracılardan biri olarak kabul ediliyorsunuz bugün. Bilmiyorum kaç ülke oldu. Ben en son beş kıtada seksen ülke diye biliyordum ama e, çok önemli müzikollerde, salonlarda, merkezlerde konserler verdiniz ve bugün İlyun'u da takip ediyorsunuz. Ona da e, bir şekilde ilham kaynağı oluyorsunuz. Bu çok kıymetli. İl, İlyun'un eseri, bugüne özel eserini sizden esinlenerek e, bestelediğini biliyorum ama İlyun biraz anlatır mısın? Hangi duygularla nasıl bestelendi bu özel eser?
Ee, ben bu besteyi öncelikle bu pandemi dönemini umut dolu bir şekilde hani atlatmak niyetiyle yazdım bu yirmi üç Nisan Bayramı ile ilgili.
Hmm. Doğru, doğru.
Aynı zamanda bu güzel, yani bu günleri, e, hiç engel görmeyip sevgili hocam Gülsin Onay canlı konserleriyle bana çok büyük ilham kaynağı oldu. Bu canlı konserlerinden ilham alarak aynı zamanda ben bu besteyi yazdım.
<laughs> Çok güzel.
E,
Gerçekten e, sabırsızlıkla bekliyoruz dinlemeyi.
evet. E, bugüne, bugüne özel bir eser ama e, ne dersiniz Gülsin Hanım?
Harika.
İlyun gerçekten aslında çok kuvvetli bir mesaj veriyor. Tüm kendi e, nesli adına önemli bir mesaj veriyor. Çünkü eserinin adı Hope for Future, yani geleceğe umut. E, aslında bunun da altını çizmek lazım. Daha güçlü ne olabilir ki? Onlar geleceğe dair umut duyuyorlar. Bize de herhalde bu en güçlü mesaj olarak geçmeli. Katılır mısınız Gülsin Hanım, ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum ve e, on bir yaşında böyle bir e, yaratı e, ihtiyacı hissetmesi e, o kadar değerli ki.
Evet.
Yani gerçekten e, çünkü müzikle, yaratıcılıkla ve e, çalışmayla e, çok çok büyük yerlere geleceğini düşünüyorum.
Evet.
E, onun gibi bütün çocuklarımızın da.
Evet, çok sayıda genç, yetenekli e, sanatçı ve müzisyen yetişiyor. E, Çevin, Parlayan Yıldızlar serisinin genç müzisyenlerini bizzat takip ediyoruz. Onlarla da gururlanıyoruz elbette. Şöyle yapalım mı İlyun? E, biz e, bir bölümünü, e, bugüne özel bestelediğin eserinin bir bölümünü canlı yayında e, icra etmeni istesek?
Tabii ki de.
Çok seviniriz. Buyurun.
İlyun, teşekkür ediyoruz. Ee, Gülsin Hocam, böylesi e, duygularla bestelenmiş bir eser aslında fazla söze gerek bırakmıyor ama yetişkinler olarak e, bir borcumuz da var galiba e, İlyun ve diğer çocuklarımıza. Biz üzerimize düşeni belki de yeterince yerine getiremedik. Biz doğayı o denli koruyamadık, belki zarar verdik. Ama bugün farkına varalım istiyoruz. Hem yirmi üç Nisan dolayısıyla hem bu yaşadığımız salgın dolayısıyla bizim böyle bir görevimiz var. Çocuklarımıza daha güzel bir dünya bırakmak gibi bir görevimiz var diyorum. Ee, Gülsin Hocam ne der bilmiyorum, bu kadar güzel ifade eden çocuklara karşılık bizim de bir cevap vermemiz gerekiyor galiba.
Evet, onlar bu dünyanın iyilikleri, iyi yönü. Yani onlar gerçekten e, böyle bir dünyanın etrafında sanki aydınlık bir e, e, ya umut e, gibi e, koruyorlar aslında ve biz büyüklerin de onların yolunu açmamız ve güzel, temiz ve iyi bir dünya onlara bırakmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Dediğiniz çok doğru.
Evet, evet.
Önemli bir görevimiz var.
Evet, e, ama
Çok harika yani e, gerçekten İlyun'un bu a, muhteşem, yani hem piyanoda hem bestede hem a, genel olarak her şeye merakıyla o kadar güzel, dengeli ve umut veren bir çocuk gerçekten. Ee, onun gibi dediğiniz gibi pek çok pırlanta çocuğumuz da var.
evet.
Onlara güzel bir dünya bırakalım.
Evet ve e, siz çok güzel bir örnek oldunuz, çok güzel bir yol açtınız. Şimdi de onlara eğitiminizle, verdiğiniz eğitimle de destek oluyorsunuz. Bu arada e, o kadar yoğun bir tempodan sonra evde kalmak size nasıl geliyor onu da merak ediyorum. Canlı yayınlanan, sosyal medya hesabınızdan canlı yayınlanan konseriniz yirmi dört saatte çok inanılmaz bir e, dinleyiciye, izleyiciye ulaştı. Nasıl bir deneyimdi? Devam edecek mi o online konserler? Aslında merak ediyorum.
Ee, tabii online konserlerim e, her pazar devam ediyor.
Hı.
Ee, aşağı yukarı e, haftanın e, her günü olmasa da iki günde bir başka bir canlı yayın da yapıyorum. Yani evden çok e, aktif bir şekilde dinleyicilerime ulaşıyorum.
Hı.
Müziği paylaşabiliyorum. Bu beni de çok mutlu ediyor. Sanırım onlardan gelen çok pozitif e, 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 tepkilerde olduğu için devam edeceğim.
Evet.
Um, Bugün ilk defa
Duyamadım Gülsin Hanım'ı. Zannediyorum e, sesini alamadık Gülsin Hanım'ın. Peki, e, biz çok teşekkür ediyoruz. E, hem İlyun'a, İlyun Bürkev'e hem de sevgili Gülsin Onay'a. Doğrusu bu ya, Cumhuriyet Türkiye'sinin yetiştirdiği iki harika çocukla bir arada olmak, bu resmi görebilmek bile yüzüncü yılını kutladığımız ulusal egemenliğimizin bize hediyesi diye düşünüyorum. Onlara bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Ve hemen hemen diğer haberlerimize de bakacağım. Yeniden benimle birlikteler mi? Gülsin Hanım, e, tamamlarken birbirimizi yine <laughs> kaybetmeden sizden de bir performans rica edebilir miyiz? Sizinle tamamlayalım istiyorum.
Peki, memnuniyetle.
Çok teşekkürler bir kez daha katıldığınız için. İlyun, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Buyurun.